Herkese kapkaranlık bir sabahtan günaydın. Ben Mahsun Koç. Bugün sizler için bir sabah kardiyosu antrenmanımı buraya koyacağım. Sabah antrenmanlarına kaçta kalkıyorum? beş otuz gibi uyanıyorum. beş otuz gibi uyandıktan sonra e, günde işte giyeceğim elbiseleri ayarlıyorum. Kahvaltı kesinlikle yapmıyorum. Su içiyorum. Bu antrenman rutinimde neler yapıyorum? Genelde otuz dakika bir bisiklet yapıyorum. yetmiş R P M üzerinde oluyor. Ya bu aslında bir tempo. Bu rutinimi nasıl sağlıyorum? Genelde haftanın iki günü olacak şekilde sabah kardiyosuna gelmeye çalışıyorum. Bazı haftalar her sabah yapmaya da çalışacağım. Ee, ama tabii ki bu iş temposu ve uyku temposuna bağlı biraz. Ee, bu sabah kardiyosunda ortalama on, on bin kilometrelik bir bisiklet süreceğiz. Ee, bu planlamam olabildiğince şu anlık haftanın iki günü şeklinde olacak. Ama ilerleyen süreçte bu haftanın beş günü olacak. Ee, tabii bu biraz daha sabah kalkabildiğime, geceden uykuyu alabildiğime göre değişecek dostlar. Bunların hepsine bir periyotlama ayarladım tabii ki. Şimdi kanala yeni gelen birkaç izleyici arkadaşlarımız var. Gelen, daha da gelenler olacak eminim. Onlara şunu söylemek istiyorum. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz bütün soruları yorumlara yazabilirsiniz. Birkaç arkadaşım bana Instagram'dan ulaşmış. Bu e, doğru yere hitap ettiğim anlamına geliyor. Doğru yere parmak bastığım anlamına geliyor. Lütfen aklınızdaki soruları bana Instagram üzerinden, eğer Instagram üzerinden çekinirseniz veya bir kendinizi özgüvensiz hissederseniz YouTube'daki yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Bunun harici e, yazan arkadaşlara tabii ki geri dönüş yaptım. Umarım e, daha fazla arkadaşa bu şekilde dokunabilir ve onlara gerekli yardımları sağlayabiliriz. Ya bu kanalın temel amacı sizlere bir şeyleri satmak veya bir şeyler için para kazanmak olmayacak. Tamamen size ücretsiz bir şekilde bu bilgileri sağlayıp sonrasındaki planlamada da bunları bu şekilde ilerleteceğiz. Her neyse dostlar, konumuza tekrardan geri dönelim. Kardiyodayız. Şu an hemen hemen beş dakikayı geride bıraktık. Ha, yetmiş R P M'deyiz. bin iki yüz metre olmuş durumda. Haftanın ikinci antrenman programlamasında kardiyo gününü koyacağım. Ee, üçüncü antrenman gününde de B günü olacak. B gününde tamamen e, upper body'ye daha fazla yoğunluk verdiğim bir gün. E, o yüzden bu antrenmanı da sizlerle paylaşıp sizlerin bu tarz antrenmanları kendi antrenman planınızda uygulamanızı isteyeceğim. Uyguladıktan sonra da bana bunun geri dönüşlerini yaparsanız sevinirim.
Ee, şimdi beslenme rutinini nasıl yapıyoruz? Ya ben şu anlık beslenme rutinim şu şekilde ilerliyor dostlar. Sabah kardiyodan sonra bir adet muz, bir fincan kahve, bir avuç kadar fındık ve ceviz tüketiyorum. Bazen yanına iki tane de hurma alıyorum. Ee, hurma hem şeker dengemi iyi koruyor. Öğlen yemeğinde genelde e, çalıştığım şirkette mutfağımız var. Orada kendime omlet e, yapıyorum genelde. Bu da dört, ortalama dört yumurta ile yanında bir adet de kepekli tost yapıyorum. Ee, akşam yemeğinde, ara öğünde ise ara öğün genelde bir şey yemiyorum. Olabildiğince günde üç litre su tüketmeye çalışıyorum. Ee, son öğünüm, akşam öğünümde e, bunu haftalık kendim, e, yani eşim ve ben bunu belli periyotlarda böldük. O da şu şekilde ilerliyor. Ee, her gün tavuk, her gün et, her gün aynı şeyi tüketmiyoruz. Olabildiğince yani bir günümü eğer kırmızı et yiyorsan diğer günü tavuk, diğer gün baklagil, diğer gün balık üzerine bir yemek düzeni sağlıyoruz. Ee, bu da aslında daha sağlıklı olan bizler için. Çünkü bütün besinlerdeki temel değerler aynı değil. Her gün aynı temel bir değerleri almak da insana iyi gelmiyor. O yüzden haftanın belli günlerinde e, belli gıda çeşitlerini tüketmeye çalışıyoruz. Bu hem zengin protein kaynağı açısından hem de zengin lif açısından önemli. Tabii ki baklagil tüketmeyi de unutmuyoruz. Ya akşam öğünlerinde ortalama genelde yüz elli iki yüz gramlık bir yemek yiyorum. Protein yemeğim yüz elli iki yüz gramlık bir gramajı oluyor. Bu da nereden baksan altmış, hatta bazen elli altmış arası bir protein sağlıyor. E bir de gün içerisinde şimdi protein tozu, pardon ara öğünde protein tozu alıyorum. Bunu söylemeyi unuttum. E, bu da günlük ortalama benim bir insan olarak, spor yapan, aktif hareket eden bir insan olarak yeterli gram protein almamı zaten sebep oluyor. Umarım e, sesim sizi çok rahatsız etmiyordur. E, yani bir sabah <laughs> sabah sabah uyandım geldim tele, telefonun karşısına. Kendimi çok da e, özgüvenli hissetmiyorum diyeceğim ama yanılıyorum. Kendimi gayet özgüvenli hissediyorum dostum. Yaklaşık üç bin metreyi geride bıraktık. Devam on bin metreye kadar. Harika ya, insanlar sabah erkenden kalkıp spora geliyor. Bayağı iyi bir olay. Hepinize tavsiye ederim.
Dakika boyunca on bin kilometrelik, on bin yüz metrelik bir bisiklet yaptık. Ortalama R P M'im seksenin üzerindeydi. Hafif terletti. Şimdi burada yavaşça bisikleti sonlandırıyorum. Bazı core egzersizlerine geçelim. Ekranda göstereyim size ya. İyi değil mi? Bayağı iyi. Önce bir ya bundan hip stretch, neden hiç hip stretch yapıyoruz? Çünkü özellikle sabah sekiz saat bu uyku sonrası vücudumuz belli bir pozisyonda kaldığı için vücut var olan mobilitesini kaybediyor. Yani bu ne demek? sekiz saat boyunca aynı pozisyona maruz kaldığı için vücudumuzu biraz açıyoruz aslında. Şimdi burada hip stretch nasıl yapılır onu sizlere göstereyim, hem ben de uygulayayım. Yine aslında bu da bir core egzersizi. Yani sıradan bir egzersiz sayılmaz. Cable crunch'ın bize en büyük etkisi daha hacimli bir karın kası, daha hacimli bir core sağlar.
Saatimiz sıfır yedi kırk, ortalama beş dakikam kaldı. Çünkü işbaşı yapacağım saat sekizde. Hip stretch yaparken aklıma şunu geldi. İnsanların hep ağırlıklı olarak tavuk, tavuk tükettiği bir dönemdeyiz. Dostlar, bunu değiştirmek istiyorsanız Netflix'te Game Changer adında bir belgesel var. Ben bunu iki bin yirmide Özgür abiyle izlemiştim. Kendisine de buradan ona selam olsun. Ha, muhakkak izlemenizi ve sonrasında beslenme düzeninizin ne kadar değişeceğinizi, değiştireceğinizi görürsünüz. İzleyin. Gerçekten iyi bir egzersiz. Dediğim gibi bu da bir core egzersizi. Kendisini hafife almayın.
altı sağ, altı sol şeklinde tamamladım. Uh. Ya. Evet dostlar. Ha, iki set daha yapacağım. Ama hızlıdan bitirmem için, bitirmem gerektiği için sizlere burada veda etmem gerekiyor. Sizlere bugün sab- sabah kardiyosu rutinimi sunmaya çalıştım. Bundan sonra daha devamı da gelecek. Bir sonraki videoda dediğim gibi antrenman olarak B günü çekeceğiz. Kendinize dikkat edin. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki antrenman gününde görüşürüz. Mahsun Koç olarak destekleriniz için teşekkür eder ve iyi antrenmanlar dilerim.